Nuru, hidayeti, mağfireti bizimle olsun. Gerçekten insan Rabbine hamd etmeyi bıraktığı zaman kendine en büyük zulmü yapıyor. Bunun o denli çok tanıklığını, yani bunun o kadar net şahitliğini yaşıyorum ki, yani Allah'la andığın, Allah'la yaşadığın, tefekkür ettiğin, kudretine sığındığın, rahmetine sığındığın zamanlarda girdiğin ruh hali ile e, bundan uzak e, bir halde bir şeylere daldığında girdiği ruh hali arasında resmen resmen yani bu nasıl söyleyeyim, şu dağı görüyorsunuz. Şu dağdan daha büyük bir fark var. Yani bu insanın artık bu, yani dünyayı bunun için kıyaslasam yeridir. İnanılmaz derecede bir nimettir bu. Rabbimizin de kalpler ancak Allah'ın zikriyle yatışır. Ayeti Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ortada zaten kalplerimizin gerçek mutluluğu, huzuru, huşuyu, sekinete kavuşması Rabbimizi tefekkürle mümkündür. Şunla e, bağlayacağım, çok önemli. Şu, e, şunu lütfen iyi anlamamızda büyük fayda var. Aslında yer, gök içindeki her şey bir ayettir. Bizim e, yaratıcımız, alemlerin Rabbi, güneşten aya, yerden göğe, canlılara kadar bütün her şey, insandan doğadaki bütün canlılara, gördüğümüz görmediğimiz, bütün bildiğimiz bilmediğimiz bütün varlıklar hepsi birer ayettir. Allah'ın kudretine, yani şu, şu Allah'ın kudretine, sanatına, Allah'ın yüceliğine, her şekliyle her şey bir ayettir. Aslında insanın istediği, yani insanın en güzel mutluluğu bulduğu e, durumlarda bir tanesi ayet okumasıdır. Allah'ın bir indirdiği bize Kur'an vardır. Bir de doğadaki bizim nice ayetler vardır. İşte kalpler gerçek huzura o zaman kavuşur. Vesselam, Muhammed Raşid.